Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gizlice annem ve babamdan gizlice sabahlayacağız. Evet arkadaşlar, çok zor olacak. Bu arada gene bu yani başka bir oyun olduğu için elimiz gözükebilir. Bir sakıncası olmasın. Yani bence. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Aşağı ineceğiz, bilgisayarlardan grubumuzu arayacağız ve öyle şey yapacağız. Şimdi aşağı inmek için önce gel sen de presence. Burada arkadaşlar çok sevdiğim YouTuber demiştim. Çalma anlamına gelmesin isimleri ama yani güzel. Tabii ki babanın ismi çalmadım arkadaşlar. Babanın ismi şey başka bir. Babanın adı Alex. Ve biz arkadaşlar geldik. Ay pardon arkadaşlar, yanlışlıkla bir şey oldu az önce. Neyse, biz çok cüceyiz biliyorsunuz ama şimdi gidiyoruz. Şöyle hemen. Bu arada arkadaşlar elimi kontrol edemiyorum. Kamerayı tuttuğum için. <clears throat> Ama güzel oluyor bence. Şimdi şuradan hemen hızlıca şeyi alalım. Bilgisayar. Dur dur ben alayım. Şimdi arkadaşlar şunları kaldıralım. Bu bilgisayar var. Bir de şu var. Bir dakika bir dakika alayım. Evet arkadaşlar, şimdi biz tamamız. Ben buradan şey yapacağım. Mesajlaşacağım arkadaşlarımla. Hızlıca. Tıklayayım şöyle. Ben de. Aa, mouse'u mu getirdim bana? Evet. Bir zahmet getireyim. Çünkü bu onun, bu buna uymuyor arkadaşlar. Şuradan WhatsApp'ı. Ay bekle, açamadım. Açıl açıl. Açıl susam açıl. Ah, açıldı. Vallahi da. Başka bir şimdi bunlar değil. Heh, bura. Şimdi mesajlaşıyoruz. Şimdi grubu arayak. Merhabalar. Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Gecenin yarısı uyuyorduk. Uykumuzdan uyandırdınız. Ya uyuyor muydunuz? Üzüldüm. Bir dakika, şurada saç var. Uyuyorduk tabii ki ya. Ne yaptınız? Gecenin yarısı neden uyandırıyorsunuz bizi? Ya arkadaşlar bizim hiç uykumuz yok. Biz öğle uykusuna yatmıştık da bugün. Ne? Siz de öğle uykusuna mı yatıyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Sanki sen yatmıyorsun. Allah ya Rabbi ya. Ay. Ay.
Yatıyorum. Siz de yani bugün yatmışsınız. Tamam. Allah Allah, bir sus ya. Yeter artık. Neyse. Şey yapalım. Ne yapalım? Sabahlayacağız arkadaşlar bugün. Tamam, sabahlayak bari. Arkadaşlar benim evime gelsenize. Tamam. Ya da gelmiyorum ya. Ben uyuyacağım. Bay bay. Şimdi bütün herkes kapattı arkadaşlar. Bekleyin, şunu da kapatalım. Annemler bir şey anlamasın. Ben bunu yerine koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, biz şimdi çıkacağız direkt. Yeni çıkıyoruz şimdi. Yani arkadaşımızın evine, daha doğrusu gizlice gireceğiz. Bugün size çok güzel, çok komik şeyler yaşatacağız açıkçası da. Arkadaşımızdan çok kişi yani şey yani arkadaşımız rüyasında bizden şüphelenecek. Çünkü rüyasında kabus olarak bizi görecek. Çıkarken rüyanda beni gör diyeceğim. Şu anda. Yani gidince. Çıktık biz. Hemen hızlıca gidelim şöyle. Heh. Arkadaşımın evi burası arkadaşlar. Bizim ev bence daha güzel. Onun evinin dışı daha güzel ama bizim evin içi daha güzel. Onunkisi kötü evin içi. Hey, siz gecenin yarısında benim evimde ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar size dediğim gibi evi çok kötü. Siz de kamerayla mı geldiniz? Rezil olacağım. Annemle babam uyanıyor. <gasps> Hemen kaç kaç. Tamam tamam, gittiler. Siz zaten geldiniz, onu söyleyin. Sana şimdi göstereceğiz neden geldiğimizi. Gösterin hadi. Kesin iyi bir şey. Arkadaşınıza kıyamazsınız. Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Aynen. Ha, yani öyle olacak kesinlikle. Şimdi al bunu burun deliğine sok şimdi. Şu pastayı alıp burun deliğine sokacak. Ay, kafamı niye atıyorsun terbiyesiz? Al şu, sok burun deliğine. Ne yapıyorsunuz siz? Bunu yapmak için. Sen dur, buzlu bak, şu buzları görüyor musun? Onu başından aşağı dökeceğiz.
Bak. Onunla mı kaldık? Bekleyin. Ananas kafasında kıracağız. Kafası patlar kesin. <laughs> Ay bir zahmet alayım artık, çok ağırmış. Heh, tamam. Abi baron sen yenisin, seni bırakamazsın. İşte geldim. Al bakalım. Pot. Ya ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Çok acıyor başım. Gerçekten çok acıyor. Arkadaşlar yapmayın. Her şeyden özür diliyorum. Tamam sen öyle san. Ha, bir dakika bir dakika. Bu ne arkadaşlar? İzin verme diyelim. Çarpımıza... Ay tövbe yarabbim tövbe. Çarpı. Bak çarpı çarpı. Tamam. Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Sen şunu al kafanda kır. Tamam kırdın. Bekle bekle ben getiriyorum. Ben de bir şey yapacağım. Bir dakika. O sadece bir su. Onu döksen de bana bir şey olmaz. Biz gelirken ona ilaç kattık. Hayır. <laughs> Tamam ben şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Gelin arkadaşlar gidiyoruz. Tava nerede tava? Heh, tava gördüm şurada. Heh, şunu alayım ben. Hızlıca alamadım. Heh, tamam içinde de sıcacık, aşırı sıcak kaynar yani şey var. Ben. Aa, bir dakika bir dakika. Bu mu? Bu mu? Şu mu? Bak. Arkadaşlar işte evi o kadar küçük ki bunu. Bir de benim evim çok güzel falan diyor bize. Aynen çok güzelmiş. Aynen. Aynen aynen. Bayıldık biz de senin evine. Bir dakika bir dakika arkadaşlar ne oluyor ya? Ben bunu tutamıyorum. Bu çok ağırmış. Neyse tuttum bir zahmet. Şimdi seni tavaya. Oh, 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 çok güzel bir şey olacak. Ay elbisenin başımda durdu. Pat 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 pat. Bak yanıyor. <laughs> Şaka şaka yanmıyor tabii ki. Anne baba artık yeter. <gasps> Hemen tavayı aşağı at hemen. Biz de atlayalım hemen. Tamam.
Buraya düştü. O da düşmüştür herhalde. Düşmüştür ya, bize attıysa kendi atmış. Ama onun annesi uyandı. Ha doğru ya. Yatmıştır. Neyse tamam.